Haber kırk sekiz ekranlarındasınız. Bugün yirmi üç Mart iki bin yirmi üç Perşembe. Ben Reşat Güngör. Efendim dün gece Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın en düşük emekli maaşının yedi bin beş yüz liraya yükseltildiğini açıklaması büyük heyecan uyandırdı. Bu açıklama öncesinde gündüz saatlerinde ise Türkiye Emekliler Derneği TÜED Yönetimi Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'i ağırlamıştı. İşte biz de hem emekli maaş artışını hem de Bakan Bilgin'in TÜED ziyaretini Muğla Şube Başkanı Mustafa Esen'e sorduk.
Vallahi bizim işte Cumhurbaşkanımız e, halkına bakıyor.
Hı hı.
Yani güzel bir şey. Emekler için de güzel bir şey.
Evet.
Yani emekler de bir nebze şey diyecek, e, kalkındıracak, daha rahat ettirecek. Yani başkanımız sağ olsun diyelim, ne diyelim.
Hı hı. Peki e, bayram ikramiyesi konusunda bir girişiminiz oldu mu?
Yani biz
Ya da yansıyan bir şey var mı? Emekli bayram ikramiyeleri konusunda.
emekliye bayram işte, işte bizim genel merkez başkanımız e, Kazım Bey işte orada e, emekler için e, güzel şeyler konuşuyor.
Hı hı.
İşte o da Cumhurbaşkanımızın artık insafına kalmış. E, o da onda, on Cumhurbaşkanımızdan güzellikler bekliyoruz.
Anladım. Peki yedi bin beş yüz liralık artış en düşük emekli maaşı için şu anda e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın telaffuz ettiği rakam bu.
Evet, evet,
Fakat baktığımızda ben de bir emekli olarak e, daha önce benim en düşük maaşın iki üç kademe üstünde maaş alırken şimdi geriye doğru benim maaşım eşitlenmeye başladı.
evet.
Bu doğru bir uygulama mıdır sizce?
Ee, ya biraz tabii e, şeylik var, e, bir dengesizlik var ama şimdi tabii devletin kestiği parmak acımaz yani, bir şey demiyoruz yani, telaffuz edemeyiz yani, biraz biraz e, şey var tabii.
Evet. Yani şöyle olsa daha iyi olmaz mıydı?
E, en iyi düşük maaş, e, şimdi de yeni emekli olan da yedi bin beş yüz oldu.
Hani ben... Evet.
Eski emekliler de yedi bin beş yüz oldu.
Yani e, tabii ki e,
Fark olması lazım biraz daha yani eski emekliler için.
yani oransal bazda bir artış olsa çok daha iyi olurdu sanki emekliler için düşünüyorum.
Evet, evet, evet öyle düşünüyorum efendim.
Hı hı hı. Evet, Sayın Cumhurbaşkanı'nın verdiği müjdenin hemen sabahındaysa Muğla'da ulaşım fiyatlarına zam yapıldığı haberiyle güne başladık. Muğla Büyükşehir Belediyesi Ulaşım ve Koordinasyon Merkezi UKOME, gelen talepler doğrultusunda ulaşım fiyatlarına yüzde otuz dokuz ila yüzde kırk arasında değişen oranlarda zam yapıldığını duyurdu. Aslında talep sahibi Muğla Kamyoncu, Otomobilci ve Şoförler Esnaf Odası Başkanı Sayın Arif Özer'di ve ona göre bu bir zam değil, fiyat güncellemesiydi.
Onu biz zam demiyoruz. Çünkü zam bir fiyatı para kazanırken üzerine para kazanmak için tekrar bir hamle yaparsa ona zam denir ama biz bu mesleği sürdürmek için artan amortisman maliyetleri, artan giderlerimizi karşılayabilmek, halkımızı daha güzel hizmet yapmak için yarınlarımız için fiyat güncellemesi, U K B Koordinasyon Merkezi'nden fiyatları geçirdik.
Hı hı. Hı hı.
Burada bunun adını zam demeyi çok ben doğru görmüyorum. Çünkü ülkemiz atıyorum önce pandemi, sonra savaşlar, sonra depremler derken kendiniz de görüyorsunuz noterlere yüzde iki yüz yirmi iki zam geldi. Kasko sigorta şeye yüzde üç yüz, yüzde dört yüzlere zam geldi.
Evet.
Bir tüm Türk istasyonlarına yüzde yüz zam geldi. Lastik, amortisman giderler ona keza. Bunun yanında devletimiz asgari ücretli çalışanı yüzde kırk beş zam verdi.
Hı hı.
Pardon yüzde elli beş. Memurun ilk aylık, memurun emeklisi ilk altı aylık dönemi için atıyorum yüzde otuz, ikinci altı aydan sonra ne olacağı belli değil.
Evet.
Burada bunun adını zam demek çok hoş bir şey değil. Fiyat güncellemesi, o da mesleğimizi insani ölçülerde, e, devam ettirmek, halkımıza, öğrencimize taşıyanı ve taşıyanı mağdur etmemek için en güzel fiyat çalışması yaptık abicim.
Evet, burada en önemli şey gider kalemi akaryakıt, bakım ve onarım fiyatları galiba, değil mi? Ondan bahsediyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Hı hı. Peki başkanım, en son fiyat ayarlamasını ne zaman yapmıştınız? Onu da öğrenebilir miyim sizden?
Temmuz'da, Temmuz iki bin yirmi ikide.
Yani Temmuz iki bin yirmi ikide yapmıştınız. Dolayısıyla yüzde kırka varan bir e, fiyat güncellemesi daha oldu.
Evet.
Peki bu durumda e, dolmuş taksi e, ve otobüs ücretleri ne olacak?
Evet.
Bu konuda bilgi verir misiniz? Ve tarih tabii ki.
Abi, şimdi şöyle, en son zamla, en son taşınan taşıma fiyatlarının üzerine yüzde otuz dokuz ile yüzde kırk bir arası zam yapıldı.
Hı hı.
Şu an kademe kademe şudur şudur diye diyemiyorum.
Evet.
Çünkü bizim Muğla'da taksimetrelerde kimsenin yapmadığını yapıyoruz. Kademeli tarife sistemini uyguluyoruz. Açılıştan bakıyor, beş kademe kadar fiyat tarifemiz var.
Hı hı.
Gittikçe, yol uzadıkça düşen fiyat tarifesiyle Türkiye'de bir ilk yapıyoruz. Mesafe uzadıkça insanlarımızın cebinden para daha az çıkıyor. E, toplu taşımada da şöyle bir güzellik yapıyoruz. Çevre illerimiz Aydın, Denizli, Antalya hiç böyle bir şey yokken biz e, bakanlık kararı gereği dört bin yedi yüz otuz altı sayılı engelli taşıma e, yönetmenliğine göre gazimize, özürlümüze, engellimize, e, altmış beş yaş üzerlerine ve daha sayamadığım yirmi bir kalemin tamamını bedava taşıyoruz.
Hı hı.
Devletimiz iki bin on sekiz yılından beri bunun için bin beş yüz T L para ediyor ama hala bu fiyatlar bir güncelleme yapamadık. Esnafımız bunları biz gururla çekiyoruz. Bunları biz şehidimize, gazimize, özürlümüze, yaşlımıza saygımızdan yani şey çekiyoruz. Bu mesleğimizin devam etmesi için Fiyat güncellemesini e, U K M kuruluna oy çokluğuyla geçirdik.
Anladım başkanım. Ekleyeceğiniz başka bir şey var mı?
Abicim tabii ki söylenecek çok şey var ama tabii ki bu böyle bir daha apar topar olunca burada hem taşınanı hem taşıyanı hem öğrencileri hem araç sahiplerimizin tamamını gördük.
Hı hı.
Ee, burada bazı arkadaşlar işte bu zam olmasın, şu zam olmasın diyorlar ama ben herkese şunu söylüyorum. Geçen sene Temmuz ayında aldığımız maaşla şu an kaldığımız maaş aynı mı? Geçen sene aldığımız bir kilo domatesle bir kilo bunlar hiç kıyaslanmıyor. Ama bir ekmeğe zam gelirse esnafı satıcı ekmeğe zam halk ayaklanıyor. E, her gün kullanılan toplu taşımaya zam gelecek, herkes ayağa kalkıyor. Burada halkımıza da ben diyorum ki bunların hepsi halkımıza en güzel hizmeti vermek için yapılan bir uygulamadır. Teşekkür ederim.